Hemen bir sonraki videoya başladık. En sonunda yine kafayı bulduyduk. Benim müziğim bozuldu. Güzeldi. Ba ba ba. Ha. Bum. Bum şakalaka bum şakalaka bum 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 şakalaka bum. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Şu arabayla alakalı da anasını satayım birleştiremedim ki bir türlü. Sinirim bozuldu ya. Adamın kafası mafası. Dışarı. Dışarı ve dışarı. Allah. Burada mısın? Oradasın ya. Böyle. Ee, şöyle. Ve şöyle. Tahmin ettiğimden bir daha, biraz daha uzun galiba. Nasıl birleşmiyor ya? Ablanın orada o zaman. Aynen. Arabayı birleştiremedim bir türlü ya, şaka gibi. Kesin gözden yine parçaları kaçırdım ya. Hadi bak. Bararara. Bararara. Barararam.
Tamam, şu çocuğun kafa. Şu arabanın arkası. Şu dayı. Tam dayı ön taraftaymış. Şu arabanın önü. Şu, şu arabanın tekerleği o zaman. Ama bunun bununla alakası yok. Hmm. Şunun arkası. Buraya birleşir mi? Birleşti. Şuraya birleşir mi? Birleşti. Bu da buranın o zaman. Ama oranın değil. Hala birer parça eksik. Ve ben bunları gözden kaçırmışım. Çünkü burada çıkmıyorlar gibi duruyor. Aferin bana. Aferin bana. Neyse ya, şu Ghost'u açayım da seri seri yapalım. Oh yes. Bu nerenin? Oğlum bu ne karmaşık resimmiş ya. Tamam. Abi at falan var yani. Ne diyeyim? Bitiremezsek de artık. God damn it. Kırdın beni God damn it deriz. Böyle bir yerde işte ya. İnce ayar yapmaya kalkarsak bugün bitmez. Hani gün bitmez. Nerenin ya? Anı falan. Şunun altına mı? Vallahi öyle. Bak nasıl baba eliyle koymuş gibi bu. Yeşilleri toplayalım bari de bitirelim yani. Başka yeşil yokmuş gibi sanki. Nerenin yeşili ya bu? Dayının yeşili. Gözlerimi kapadım, çizdim seni, kalbimi açmam nafile isteme son nefesinde ellerinde ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Sadece benim ol, hayata döndür.
Gemileri aç kapılarını zorlama. Yanlış söyledim muhtemelen ama. Dünyada dönmez ki bensiz bebeğim, soluk almak benim için çok zor. Bunun altı. Arabanın. Yeşilleri bitirmek istiyorum en azından ya. Neden niye sormayın. Anlatması altı saat sürer. Hamburgerin parçasını buldum. M B G. M B G. Şuran. Nasıl ya? Ha. Allah küfrederdim. At kafasını buldum. Bulamamış. Olsun, atın boynu. Bu şu dayı. Nerenin bu şuranın? Bunun yeşili başka zaten. Dayının kafayı bulduk. Hemen yani sorularını bitirdim. Bu şu çocuk çocuk. Bakalım. Bir vaktimizde kalmamış. Yetiştiremeyeceğim herhalde ya. Benim ilk mağlubiyetim mi olacak? Bitiremediğim ilk puzzle. Çok zor geldi.
Yeşil arabayı bitirelim bari demiştim. Bitiremedik. Abi fiziksel puzzle yapmanın yerini tutmuyor bu. Gerçek diyorum ha. Ya vallahi tutmuyor yani. Orada bir kendince bir sistem kuruyor. Bu da fizik ya, dokunamıyorsun ki bir kere zaten yani. O sıkıntı. En basitinden bir şey görün sana. Neyse. Bu benim ilk mağlubiyetim. Şimdi böyle bir şey yapmışız. Hop hop hop. Açtım kapadım, açtım kapadım. See you later, alligator.